Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, işçi alımıdır. Öncelikle bunu söyleyeyim. Nasıl başvuracaksınız, kaç kişi alınacak detaylarla anlatacağım. Sizlerden ricam işçilerin kanalına abone olmanızdır. Videoyu beğenmenizdir arkadaşlar. Destek olmanız adına. Bundan dolayı hepinize teşekkür ederim. Şimdi geçelim konumuza. Milli Savunma Bakanlığı'na işçi alımı yapılacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi üç il yüz yirmi iki meslek alınacak, istihdam edilecek. bin sekiz yüz yirmi dokuz sürekli işçi alımı yapılacaktır. Başvuru tarihi yirmi dokuz, yirmi dört yirmi dokuz arasıdır. Gördüğünüz gibi. Nasıl başvurabilirsiniz? İşkur e-şubeden Alo yüz yetmişi aramanız en kolay yolu ya da E-Devlet'ten de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kura tarihi ise on altı Mayıs'ta olacaktır. Detaylı bilgi ise işkur nokta gov nokta tr'den alabilirsiniz. Farklı bir sorunuz varsa da arkadaşlar yorum kısmına yazmanız iyi olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim. Tarihleri unutmayın. Pazartesi son gün.